Orada benim çok yorumum olmuyor. Yani o mevcut olan hikayeleri derliyoruz. Ben de birçok şey orada öğreniyorum. Hikayeler bölümünde. Orayı lise öğrencisi de, ortaokul öğrencisi de bu kitabın o bölümünü açıp çok rahatlıkla Osmanlı tarihi hakkında güzel bilgiler edinebilir.
Hikayeleşmiş bir şekilde elde edilir.
Hikayeleşmiş bir şekilde.
Bunun dışında başka kitaplarınız Çanakkale var dediniz ve bir de bir aşk kitabınız var sizin de.
Evet. Evet, aşk kitabımız var. <laughs> Çanakkale kitabımızın baskısı bitti. Yeni baskısı yapılacak.
İnşallah.
Maşallah o kitap gerçekten halkımız tarafından da sevildi. Yanılmıyorsam 8. baskısını bitiriyor. Her baskıda da en az bir 50 bin tüketiyor.
İnşallah.
Biz de hani ondan bir gelir beklemiyoruz işin aslı. Hayır hasenat amacıyla, insanlara yardım olsun, burs olsun mantığıyla onu kullanıyoruz o şekilde.
Tabii ki.
Bizim bir aşk kitabımız var. Bu aşk kitabımız Gölgede Gizlenen Sevgili. 2012'de, evet, 2012'de çıktı.
Onu da hemen yakın bir şekilde alalım.
Bu daha önce kitabımın, tarih kitaplarım farklı bir yayın evinden, bu farklı bir yayın evinden çıkıyor. Gölgede Gizlenen Sevgili. Bu da yine o bahsettiğimiz çorak topraklarda yaşanan bir sevgiliden bahseder kitabın içeriği. İşte Alaaddin Keykubad'ın Niğde Sancak Bey'i tarafından Alaaddin Camii Niğde'de yaptırılmaya karar verilir. Cami yapılmaya başlanır ve caminin taş ustası Sancak Bey'in kız kardeşine aşık olur ve bir türlü de kendisi taş ustası, kız Sancak Bey'in kız kardeşi, yani artık belli bir bey, ondan bu kızı isteme cesareti gösteremez ve o caminin giriş kapısına öyle bir taşa şekil verir ki oraya bir kızın silüetini işler. Yılın belli tarihlerinde gittiğinizde, güneş oraya dik geldiğinde, saat 12 civarlarında gittiğinizde kızın yüzünü o taşta görürsünüz. Adam şunu söyler, işte ben Köroğlu gibi dağları Bol Bey'ine baş kaldırmadım, Mecnun gibi dağlar delmedim ama bu cami ayakta kaldığı müddetçe